Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün Fırat'la sokakta PIE Face kapışması yapacağız. Fırat, heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyım ya, çok keyifli bir oyun.
Zaten biz daha önce oynamıştık ama kısaca hemen bahsedelim. PIE Face budur arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun.
Evet.
Burada gördüğünüz kola ya kutunun içinden çıkan süngeri ıslak şekilde koyabilirsiniz.
Koyabilirsiniz.
Biz bugün sprey krema kullanacağız. İsteyenler,
Tıraş köpüğü, jöle istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar.
oyunun kendi kuralları var. Normal bir puan sistemi var. Biz bugün puan sistemiyle oynamayacağız. Siz de dilerseniz böyle oynayabilirsiniz. İsterseniz puan sistemiyle oynayabilirsiniz.
Kendi, aynen kendi kurallarınızı da koyabilirsiniz.
Biz bugün sokaktan insanları çevireceğiz.
Evet.
Ee, bizimle kapışacak insanları çevireceğiz. Ve şuraya sprey krema dökeceğiz. Bir sen, bir ben, bir sen, bir ben insanlarla, bunu kabul eden kişilerle oynayacağız. Eğer e, ve çarkı tabii ki çevireceğiz taş kağıt makastan sonra.
Aynen.
Eğer bu şu gördüğünüz gibi şu şekilde e, bizim suratımıza sprey krema gelirse biz PIE Face olacağız ve bundan puan kazanmayacağız.
Ama çevirdiğimiz kişiler olursa, onlar PIE Face olursa biz kazanmış olacağız. Puan bize, aynen puan bize geçecek.
Bir puan yazacağız. Hanemize bir puan yazacağız. Bakalım kim kazanacak yarışmayı. Başlayalım mı?
Başlayalım hadi.
Pardon, bakar mısın? Ha, merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Bir dakika ben söyleyeyim, beş dakika sonra
Ya bir yarışma yapalım seninle. Bir oyun oynayalım mı?
Nasıl bir yarışma?
PIE Face diye bir kapışma yapacağız. Bizimle oynamak ister misiniz? Eğer kazanırsanız PIE Face sizin.
Yok ya.
Ama muhteşem eğleneceğiz ya. Ne diyorsun?
Hadi oynayalım ya, tamam ya, bu kabul ettiniz zaten. Hadi gelin, hadi.
Tamam tamam hadi hadi.
Aa, ben sizi takip ediyorum YouTube'dan zaten.
Harbi mi?
Gerçekten.
E gel o zaman oynayalım ya.
O zaman gel bir oyun oynayalım.
Serhat, sen geç Fırat'ın yanına. Evet, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Otur otur otur.
Oturun.
Ben de oturayım, <laughs> oturayım.
Sığamadık üç tane.
Bari bizi kollarına sar.
Şimdi olayı anlatalım size istiyorsanız.
Evet.
Ee, Fırat ve Zeynep önce oynayacaklar.
Ben buraya sprey krema sıkacağım. Sonra e, bu çarkı çevireceğiz. Kaç tane gelirse döndürmeye başlıyoruz.
Serhat, sen Fırat'la oynuyorsun.
Evet.
Önce bir taş kağıt makas yapın. Suratına gelirse PIE Face olacaksın.
Gelebilir.
Fırat bir puan kazanacak. Sen bir şey e, hediye almadan gideceksin. Yoksa da sana Fırat PIE Face olursa sana bunu hediye edeceğiz.
Evet.
Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Tamam abi.
Hadi bir, iki, üç. Ben kazandım. O zaman sen başla. Heyecan var mı?
Ay.
Biraz.
Emin olun biz de çok heyecanlıyız.
Evet.
Sanki biraz farklı bir heyecan olacak.
<laughs> Çeviriyorum.
beş. Hadi beş.
Hayır.
beş.
Hayır, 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 hayır.
beş. iki.
İki. Bir. İki. Aa, gelmedi. Gelmedi. Evet. Buyurun. Hadi.
Ya.
Ay çok kötü oldu bu.
Ya.
Ay halime bakın.
beş. Hadi Batuhan.
İki, iki.
beş ya.
İki. Beş.
beş be.
İki.
beş. beş.
Bence bir daha çevirsin.
Ama tam ortaya.
Bence bir daha
beş.
Aynen.
çevirsin. Tam orta abi.
Orta değil abi.
Bir daha çevir.
Yeşilde. Yeşilde.
Bir daha çevirecek.
Tam bir daha çevir.
Bir daha çevir Batuhan.
Bak hakkaniyet kazanır burada bak. Hakkaniyet kazanır.
Evet. Demek ki ikiymiş.
İki geldi.
Hakkaniyet kazandı gerçekten Melih. Bir tane daha. Hayır ya. Hayır ya. Kardeşim ben Melih'in kaybetmesini istiyorum.
Bir, iki, hadi. Hadi be.
Aa! Güzel.
Üç.
Sen de üç. Yok yok hiç korkma.
Ben seni tutuyorum. Ben seni tutuyorum. Hadi.
Diğer tarafa bir, iki.
Bir, iki, hadi gelmesin. Çok iyi ya. Üç be. Çok iyi. Hadi Fırat.
Bu sefer yedim ya. Bu sefer net yedim yani.
Hadi.
Bir.
Bir, iki. Evet be. Evet be. Çak.
İyi oldu bu.
Sana bunu hediye ettim.
Öyle mi?
Evet. E, oynarsınız.
Oynarım oğlum.
Bir dakika. Şimdi daha senle oynayacağız daha dur.
Aa evet. Hadi bakalım hemen.
Üç. İki galiba. İki, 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 iki geldi.
İki, iki, iki.
İki.
İki. İki defa.
İki.
Bugün yeneceğiz biz.
Bir.
Hayır ya.
Böyle kalabiliyor muyuz?
Alper merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyoruz? Krem şantiyi şöyle döküyorum. Şimdi ben bu çarkı senin için döndüreceğim.
Evet.
Sen kafanı buraya koyacaksın. Daha sonra ben bunu çevireceğim.
Evet.
Eğer gelirse, sana gelirse sen kaybedeceksin, ben kazanacağım. Yoksa ben döndüreceğim. Bakalım ne olacak. Başlayalım mı?
Evet. Tamam.
Tamam. O zaman ben bir çarkı döndüreyim. üç, iki.
İki.
iki geldi. Tamam.
Çok güzel. Hayır ya. <laughs>
Alper kaybettin ya.
Alper şu anda iki de geldi.
Yapacak bir şey yok. Alper yapacak bir şey yok. E, ye istiyorsan ye, yiyebilirsin.
Alper <laughs> yiyebilirsin Alper.
<laughs> Dilini çıkar ye. <laughs>
Alper sana çok teşekkür ederiz.
Alper çok teşekkürler katıldığın için, çok memnun olduk. Sağ olsun.
Çok memnun oldum.
Sağ olun. Bir değil.
O zaman bizim bu kadar.
Bakalım.
Hadi. Bir, iki, üç.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Evet.
Oo, Doğukan ben sana söyleyeyim bu iş yaş.
Evet. Evet. Evet hadi.
Beş.
Beş.
Beş. Doğukan o sende.
Süper. Dokan.
Doğukan o sende.
Evet.
Bir.
Bir.
Ah.
Ne?
Çok tatlı bir muhabbet oldu.
Bir, iki, üç. Tamam ben kazandım. Sen başlıyorsun.
Okey, tamam. Tamam.
Sa- çevir çarkı Merve. Süper.
Hiçbir şey.
İki, iki, iki.
İki. İki.
Diğer yöne. Diğer yöne. Bir.
Bir.
İki.
İki.
Çok şanslısın be.
Süper.
Vallahi senden geçti.
Hadi Melihe, hadi Melihe lütfen.
Ben bu konuda bayağı şanslıyım ama sana karşı şanslı olmayabilirim. Fırat'a karşı genelde şanslı oluyorum. Bakalım.
Ne oldu?
İyi, iyi atıyorum.
Beş, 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 beş. Üç.
Üç, bir,
Bir.
O gelecek.
Hadi. Hadi iki.
iki.
Gelsin gelsin.
Hayır ya.
Ay, kesin bana gelecek şimdi.
Evet. İki bile gelse ben sana söyleyeyim, ben bunu aldım. İki.
İki.
Bir şeyler işte.
Haha.
Oo.
Va
What you know about that?
What you know about that man? What you?
dört.
Dört.
Kesin bana, kesin bana geldi ya bu.
Kaçışı yok. Kaçışı yok. Bu sefer yedi. Ben de...
Bir, iki, üç.
I win.
<laughs> Evet.
Sizi tebrik ediyoruz. Ee, biz buradan sizden, sen bir puan kazandın. Ben hiç puan kazanmadım ama siz bir tane pie face kazandınız.
Sen.
Güle güle kullanın. Partilerde oynarsınız. Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Suratınıza bir şey sağlık yani. Hayır, sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
dört.
dört mü üç mü?
dört, dört.
üç üç.
üç, üç.
üç.
Tamam, üç olsun.
üç geldi. Daya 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 daya. Süper.
Hadi.
<laughs>
Bu abi şanssızlık olabilir böyle şeyler.
Şanssız.
Hayat. Hadi bakalım.
Ali hadi. Taş kağıt.
Taş.
Dur dur. Taş taş. <laughs> Çok
Dur. Dur
Hadi ya sen
ısrar.
ben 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 dur dur dur.
Dur hadi.
Bir, iki,
Taş, kağıt.
Hadi sen arkadaşım hadi ya.
Haydi.
beş,
beş beş beş.
Kaç gelmesi lazım?
üç, tamam.
Üç. Bir, iki, üç.
Üç. Haydi bakalım sıra Fırat'ta.
Fırat abini yaktın bitirdi şimdi.
<laughs> Dört.
dört. Kesin yedim.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç, dört.
Bir pie face kazandın.
Sağ ol kardeşim.
Teşekkür ederim. Fırat da pie face oldu.
Tadına bakabilir miyim şuradan? Şöyle tadına bakayım.
Abo! Acı acına gelmiş.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Hadi abi eyvallah.
İyi bak kendine. Çok sağ ol.
Hadi eyvallah, görüşürüz.
Muhteşem bir kapışmanın sonuna geldik. Ee, eğlendirdi arkadaşlar bizi. Biz de eğlendik.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Hepsine çok teşekkür ederiz. Kardeşim ben kaybettim. Ben de sana hediye etmek istiyorum bunu.
Çok teşekkür ederim Fırat, sağ ol. Ben de kazanmış oldum bir pie face o zaman.
Evet.
Arkadaşlar bir kapışmanın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.